Okyanusya'da bulunan Papua Yeni Gine, Asya Pasifik Ekonomik İşbirliği Zirvesi'ne ev sahipliği yaptı. Zirve sonunda Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasındaki anlaşmazlık nedeniyle liderler sonuç bildirisi üzerinde uzlaşmaya varamadı. Pasifik ülkeleri arasında ilk kez bir zirvede deklarasyon yayımlanmadığı belirtildi. Zirvede konuşan Amerikan Başkan Yardımcısı Mike Pence, Çin'in Hint-Pasifik bölgesinde altyapı projeleri için kuşak ve yol girişimi kapsamında saydam olmayan krediler sunduğunu iddia etti.
And great respect. In the president's words, China's taken advantage of the United States for many, many years.
Çin'in kredi teklifleriyle desteklediği altyapı projeleri bitirilemez ve kalitesiz.
States, as the president's added, China has tremendous barriers.
Bu projeler ülkeleri kendi borçlarına sürüklüyor.
They have tremendous tariffs, and as we all know, they're closed, forced technology transfers.
Borçlanarak ülkenizi ve bağımsızlığınızı tehlikeye atmayın. Ülkenizi koruyun.
Pence, Amerika'nın Hint-Pasifik bölgesinde denizlerin ve hava sahalarının özgürlüğünü korumak için çalışmaya devam edeceğini vurguladı.
Some are offering infrastructure loans to governments across the Indo-Pacific and the wider world.
Uluslararası hukukun izin verdiği ve ulusal çıkarlarımızın olduğu her yerde uçmaya ve seyir etmeye devam edeceğiz.
Yet the terms of those loans are often opaque at best. Projects they support are often unsustainable and poor quality.
Tacizler sadece kararlılığımızı güçlendirir.
And too often they come with strings attached.
APEC zirvesine katılan Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ise Pence'in iddialarına karşılık kuşak ve yol girişiminin herhangi gizli bir gündeme hizmet etmeyi amaçlamadığını belirtti.
走保护主义、单边主义的老路，不仅解决不了问题，只有坚 持开放 合作，才能获得更多发展机遇。
Bu proje kimseyi hedef almıyor ve kimseyi dışlamıyor. Bazılarının iddia ettiği gibi bu bir tuzak değil.
Associated Press tarafından incelenen bildiri taslağına göre Amerika Çin'e karşı güçlü bir dille haksız ticaret yaptığının vurgulanmasını isterken Çin de bildiriye Amerika'nın tek yanlı politikasını kayda geçirmeye çalıştı.